Hadi abi sal penta. Penta be! Yine penta be!
Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler. Bugün kaldığımız yerden mobil LoL'e devam ediyoruz. Yani Wild Rift, sürekli mobil LoL diyorum ama oyunun ismi Wild Rift arkadaşlar. Umarım ilk videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorumlarda kendimi nasıl geliştirmem gerektiğini yazmayı unutmayın. Bu arada oyuna, maça geçmeden önce açıklama kısmına bıraktığım Facebook ve Discord kanallarına katılmayı unutmayın. Yakın zamanda çok güzel çekilişler düzenleyeceğiz. Beraber etkinlikler yapacağız. Bunları kaçırmak istemiyorsanız katılırsanız çok sevinirim. Lafı daha fazla uzatmadan hadi maça geçelim. Tekrardan selam gençler. Çok da iyi olmayan bir takım eşleştirmesindeyim şu an. Ee, Garen oynayacağım. Ee, yani millet nasıl dağılacak tam olarak bilmiyorum ama ben e, solo gideceğim. Tekli koridordan devam edeceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Artık nelerle karşılaşacağız. Yani e, maç kaybetmedim genelde. Birkaç maç e, kaybettim. iki ya da üç maç kaybetmişimdir. Ama gerçekten geldi mi kanser takımlar geliyor. Neyse, dereceli açıldığında seri dereceli kasarız. E, elomuzu yükseltiriz. Biraz daha kaliteli maçlar atabiliriz. E, şunu birini hemen şuraya koyayım da be. E, yine karşıma da Garen var zaten. Bu arada takımı da şöyle göstereyim size. Görmüş olun. Garen Garen oynarken çok zorlanacağımızı zannetmiyorum ama hata yapmamamız lazım. O da ilk yeteneğini açmış ilk. Ben ilk başta e, üçüncü yeteneği tercih ediyorum. Neydi bunun adı? Fırıldak. Yargı ama adı, ben fırıldak diyorum buna. Zaten herkes Garen'e fırıldak Garen der. Bu, bu adam nasıl oynuyor ya? Şu aa, minyonları kaçırmamayı öğrenmeye çalışıyorum gençler. Hani minyonlara son vuruş yapmaya çalışıyorum. Yani şu sıralar iyi gibi gidiyor. Bakalım artık ne olacak. Yanıma Ezreal geldi. Umarım Ezreal kardeşle anlaşabiliriz. Yani çünkü ben solo da oynuyorum. O yanıma geldi. Normalde üst koridor gitmesi lazım. Zaten e, oyunda şu an çift A D C var. Orası ayrı bir problem. Şu an üç kişiyiz yani solo koridorda. Şu an kill alacağız diye. Adam ölümsüz çıktı.
Yok abi, öldüremedik. <laughs> Adama bak ya. Adam tertemiz kaçtı ya. Neyse az biz de kuleyi yoralım madem. Şu minyonları şunlara bırakmadan keseyim. Çünkü solo koridorda üç kişi kasıyoruz abi. E, anlıyorum A D C'ye salmam gerekiyor normalde ama şu an çok da normal bir durumda değiliz. Normalde iki tane A D C olmaması gerekiyor. Yani her şey anormal. Ahri kardeş geldi. Ahri kardeş yorabilir. O yüzden birazcık geride. Aslında bir dönüp item de alabilirim ama şu an koridoru da salmak istemiyorum. Kankam geri gitsene ya. Kankam geri gitsene ya. Burada bizi yıprattıracaksın şimdi. Şu minyonları seri seri bir dönelim. Fırıldakla. Birini tutturursun, ikincisi imkansız kardeş, gel. Allah kahretsin, aşık etti. Aşık etti kendine zaten. Ahri'yi çok severim. Aşık olmak için yer arıyorum. Ben şu gideyim de bizim ee, bitkiyi keseyim. Ha, bitki daha doğmadı ki. Haydi bakayım. Lan ne yapıyorsun? Ultim tam zamanında geldi be. Tam zamanında geldi be. Böyle son kulvardan koştu geldi ya. Böyle bir şey yok. Şurayı bir totemleyelim ya. Şuralardan yersek. Ha, burası iyidir. Bu totem olayı çok güzel bir şeymiş ya. Neden en baştan beri Mobile Legends'ta yok acaba? Ama benim harbiden base atmam lazım artık. Aa, karşıma bu sefer de Lux geldi. Bu itemlidir ya. Şu an iyi gidiyoruz ya. Bence karşı taraftan öndeyiz. Altın olarak. Ya çok da önde sayılmaz ama başa baş. Bunları seri seri keseyim şöyle bir. Bunu da korkutayım. Al bunları. Al abi, kaçırma bunları. Kaçırma bunları. Şunu kesip gideceğim ya. Abi bir tur kestirsene kendini be. Ultim de yok ya. Tutuşturum var ama tutuşturu da atamadım. Aklıma gelmedi daha doğrusu tutuşturu atmak. Zaten Mobile Legends'tan alışmışım. Sürekli ışınlanacağım diye yeteneklerimi kullanıyorum. Bunları kaçırmayalım abi. Aa, kaçırdık ya. Ben gidiyorum ya. Baya baya para oldu ya. Belki üzerime üzerime gelir base atarım diye de zannetmiyorum. Geliyorum abi. Şunları alalım çünkü e, birazcık hasarımız düşük kalıyor. Millet kaç kere öldü gitti geldi değiştirdi. Yalnız bizim diğer koridorlar baya hareketli ha. Kulemiz falan gitti.
Takımından biri katledildi.
Oo.
Üst kule saldırı altında.
Ya gitsenize diğer koridorlara ya.
Evet, birini daha temizledik burada. Şu kuleyi alıp benim diğer yerlere gitmem lazım ama kule açmadan da gitmek istemiyorum. V geldi. V girer mi ki bana? Girebilir yani, neden girmesin? Ama ultim de yok. Ultimi kullandığımı görmedim ki. Ben onun yerinde olsam girerdim.
Takımından biri katledildi.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Kule saldırı altında. Altında.
Ya burayı bırakıp da neyse ya. Abi ben gidiyorum ya. Abi şuna bak, ne yaptılar ya. Haritayı verdiler bildiğin adama ya. Çok vurdun kardeş. Seni biraz yorduk. Ultim gelsin ama sana geleceğim. Ultim gelsin sana geleceğim. Üst koridora da gidesim var.
İkide
Neyse. Gerek kalmadı orada. Biz birazcık mid ittirmeye devam edelim. Mid'de Ahri ile oynamak zor olur ama. Oo, çok sağlam, çok sağlam. Öldüm bebeğim. Ölmedi, tutuştur. Öldün öldün öldün. Tutuştur, öldür onu. Abi ölmedi ya. Şansa bak, var mı böyle bir şey ya? Yani tutuştura ölmedin. Geldin benim kılıcıma oturdun yani. Geliyorum babes. Ben bir item alıp geliyorum hemen. Abi bıraktığım koridor köreliyor yemin ediyorum ya. Bıraktığım koridor köreliyor ya. Geldim canım oraya. Geldim oraya, bekle.
katledildi.
Yani o kadar Ezreal'i var, ne bileyim Jinx'i var, bana Garen'le maç taşıtacaklar ya. Bir de
Başla.
geliyorum canım, bekle.
Geri çekil. Geri çekil. Geliyorum.
Lux kardeş. Aklın varsa, aklın varsa benden kaç. Aklın varsa kaç, bu sefer o kuleyi alacağım. Master Yi tabii ki de.
Geliyorum.
Master Yi şey gibi ya.
Aman vermiyor.
Ee, ne? Karina gibi. Mobile Legends'daki Karina gibi. Nerede beleş kill var oraya koşuyor. Q atıp alacak direkt. Ya abi Lux bir git gözünü seveyim ya. Kule altı girerim ben aslında buna da riske atmak istemiyorum. Kalkan ve kalkanı da var. Garen de arkasından geldi. Abi ne yapıyorlar bunlar kuleleri ya? Abi şuna bak. Ya şuraya bir bakın ya.
Tehlike.
Gel abi, gel abi, gel gel. Şunu sal. Al bunu, al bunu.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Abi öl artık ya. Hay anasını ya. Abi böyle bir şey var mı ya? Bizim salak da ölüp ölüp duruyor ya. Çıldıracağım ya.
Şu aşık olmayı, şu kuleyi bir indirsem gideceğim artık. Şu kuleyi indirmeden hani misyonumu tamamladım saymayacağım ya. Benim şu kuleyi indirmem lazım. Ha, ne yapıyorsun? Gireceğim mi galiba oraya?
Rakip katledildi.
Geri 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 geri.
Geri çekil. İki.
Geri gözünü seveyim ya.
Seriye bağladı.
Ha, bizim Master Yi'yi tokatlamaya başladı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kardeş kulen de yok, ultim de var. Ama ben bir gideyim item alayım en iyisi ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şuraya da bir totem bırakayım. Dönüşte görüşümüzü açalım az. Yani bence gayet güzel oynuyorum ya. LoL itemlerini, LoL karakterlerine alışık olsam çok daha iyi oynarım gibime geliyor ama.
Takımından biri katledildi.
Tabi bazı karakterlerin özelliklerini bilmiyorum. LoL oyuncuları bu konuda biraz avantajlı ama yapacak bir şey yok. Alışacağız oynaya oynaya. Sonuçta şu an için en güncel, en iyi MOBA oyunu, mobil moba oyunu bu ya.
Çıktı. Durdurulamıyor. Başla.
Bana gelin de şunları alalım ya. Biraz da kalkan çalışalım. Ne yapıyorsun lan, kulenin altına geliyorsun?
Alt kule saldırı altında.
Bana gelin abi. Abi ya nasıl alt kuleyi hemen verdiniz ya?
Saldırı altında.
Of ya. Adamlar gerçekten de kanser edici oynuyor ya. Yani maçın daha kaçıncı dakikasında sinirlendim ya. Ne yapıyor bu Jinx? Bu Jinx buralarda ne yapıyor? Ben onu anlamadım yani ya. Kule gidiyor adamın umurunda değil ya. Kule gidiyor adamın gerçekten umurunda değil.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Bu tutuşturla bir kere daha birini öldüremezsem var ya.
Başla.
Abi ultim de yok.
Orta kule saldırı altında.
Sıkıntı yok.
Aman vermiyor.
Öldün koçum, öldün. Öl artık.
İki.
Nice. Sağ yine verdik ama neyse, sıkıntı yok abi.
Durdurulamıyor.
Takımımız kazansın. Gerisinin bir önemi yok ya. Gerisinin hiçbir önemi yok. Geldim canım oraya, geldim. Ahri sen ne yapıyorsun burada canım? Red mi alıyorsun sen? Minnoş ördeğim benim. Gidelim itemimizi toplayalım ya. Garen de güzelmiş ama Garen, Garen gameplay'imizi de güzel çıkarttık.
Üst kule saldırı altında.
Şu an bayağı iyiyiz yani ya. Oha, Master Yi ne yapmış öyle, on tane kill almış ya. Biraz da şu ilk itemimize gidelim.
Ejderi katletti.
Ya bizim takım çok kötü oynuyor normalde, biliyor musunuz mu? Gerçekten.
Hadi al aga.
Geri çekil.
Geri çekiliyoruz zaten. Ne yapacağız senin mavini ne yapayım? Maviye ne ihtiyacım var benim? Bu kadar gerilme, en fazla yardım ederim. Gel koçum gel gel gel. Kaçışın. Senin kaçışın yok. Senin kaçışın yok. Fırıldak Garen'den kaçamazsın.
Takımın Baron Nashor'u çaldı.
Abi ne kadar güzel var ya, ne kadar güzel. Mükemmel. üçte üç. Quadra geliyor.
Takımından biri katledildi.
Quadra geliyor. Hadi abi sal penta.
Destan yazdı.
Abi pentaydı o be. Penta be. Yine penta be. Penta be. Ben bir an penta atamadım sandım yine ha. Ben yine penta atamadım sandım ha. Garen'le de pentamızı attık ya. Ahri'den sonra Garen Reis. Nice nice. Çok güzel. Çok güzel yani. Bir pentamızı daha salladık.
Geliyorum.
Abi bildiğim penta video serisi oldu ya. İkinci videomuzda yine penta. Yani bizim takım da kötü, karşı takım da çok iyi sayılmaz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yani bunların şu saatten sonra bizi yenebileceğini zannetmiyorum. Baya bir altının birikti. Adam on bir level kalmış gariban ya. Adam gariban ya.
Yazdı.
Garibana bir tokat da biz atalım. Ben gideyim şu son itemlerimi de bir toplayayım, toparlayayım. Abi on dört K kasmışım be. Sen kimsin Master Yi kardeş, sen kimsin?
Yazdı.
Şu an var ya aşırı sağlamım ya. Şu an aşırı sağlamım.
Yerle bir oldu.
Bunlar kesmez, baron gelsin. Onu da kestik ama. Haydi bakalım. Bir penta daha salladık be.
Yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Bunlar sur verir mi ki ya? Şöyle girsem mi ki şu tarafa doğru? Ben bunlara şöyle bir bir ve üç yapabilir miyim ki ya?
Tehlike.
Kardeş bize tehlike sökmez. Bize S S atmana gerek yok. Ben şuradan Jinx'in önünü bir keseyim ilk önce.
Yazdın.
Kulenin de canı azmış ama.
Destan yazdı.
Şöyle bir gireyim şuraya ya, bakalım bir ne olacak.
Takımından biri katledildi. Destan buraya kadar.
Canım yok, canım yok, canım yok. Canım yok. Penta çıkartamayacağız oradan ya. Vallahi Garen on numara, sana bir şey söyleyeyim mi? Kastık mı eşi benzeri yok yani. Kimseyi tanımıyor. Gerçekten tanımıyor. Yemezler koçum. Bir can dolduralım gelelim. Eski A M K kılıcımızı da alalım.
Bin olursa bir item daha çıkar mı? Neyse beklemeyeceğim ya. Şu an ihtiyacım yok zaten. Ulan e, umarım M V P ben olurum ya. Penta attım abi. M V P bana vermesi lazım. Ya ilk başta kötü başladığımızı düşünüyordum. Çünkü ben alt koridordayken üst koridor, koridordakiler
Baron Nashor ortaya çıktı.
hani bayağı zorladı. Baron kessek mi ki ya bir tur daha? Ha? Hadi baron keselim.
Başla. Barona saldır.
Tek başıma kesemem ki. Demin tamam reislendik ama baronu tek başıma kesemem. Bir destek atın ya. Garen bir ve bir atalım mı birader? Ne yapıyorsun V kardeş? Niye sen şarj ettin kendini şimdi?
Takımından biri katledildi. Ejder ortaya çıktı.
Oğlum ne oluyor lan? Bizimkiler dökülmeye mi başladı? Aslında çok da sayı farkı yok yani, her an kaybedebiliriz.
Saldırı altında.
Penta attık diye salmayalım lütfen. Kıstı. Köşeye sıkıştı.
Saldırı altında.
Destan yazdı şerefsiz Garen. Gel bakalım buraya. Yani aslında var ya, toparlasalar bir şekilde şey yaparlar.
Kule saldırı altında.
Bitirelim mi lan maçı? Biz bitirmesek milyonlar bitirecek zaten. Ve ikinci maçımızda Penta. Mükemmel bir maçtı gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz maçların devam etmesini istiyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı, yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka Wild Rift videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.